Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü konuğumuz iki bin on altı model Seat Leon arkadaşlar. Aracımıza yapacağımız uygulamalar ise öncelikli olarak seramik kaplama, iç detaylı temizlik, LLumar cam filmi ve aracın orijinal body kitlerini uygulayacağız arkadaşlar. Ee, bunları yapmadan önce ilk görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Aracımıza gördüğünüz gibi daha önceden Çin malı bir cam filmi uygulanmış arkadaşlar. Bu cam filmlerimizi güzel bir şekilde sökeceğiz. Gel böyle içeriden göster. Bakın gördüğünüz gibi müşterimiz gece dışarıyı göremediği için komple bu cam filmlerini söktürüyor. LLumar cam filmini uygulayacağız. Ve aynı zamanda aracımızın boya yüzeyi çok kılcal çiziklerle dolu arkadaşlar. Aslında güzel bir araç ama müşterimiz yeni almış. Eski sahibine dair hiçbir parmak izi bırakmayacağız aracımıza. İlk görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Gördüğünüz gibi burada tamponda bir yaramız var. Şöyle bir lokal boya yapacağız buraya. İç detaylı temizliklerimizi uygulayacağız. İlk görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bakın boya yüzeyinde aşırı derecede bir demir tozu var. Ee, kılcal çizik ve hare de çok fazla. Ee, Seat Leon F R aracımızın son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Seat Leon F R aracımızın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Ve gördüğünüz gibi aracımızın yapım aşamalarını çekiyorum şu anda. Seramik kaplamamızın son katını atacağız arkadaşlar. Ve aynı zamanda aracın body kitini yaptık. LLumar cam filmlerimizi yaptık. <clears throat> Gördüğünüz gibi jantlarımızı pırıl pırıl yaptık arkadaşlar. Tertemiz oldu. Aracın iç detaylı temizliği güzel bir şekilde bitti. Arka difüzörümüzü taktık. Burada bir lokallik yerimiz vardı. Tamponumuzun lokalini yaptık. Tabii ki o esnada LLumar cam filmlerimizi araca uyguladık. Son kat seramimizde seramik kaplamamızı da atacağız. Akşama aracımızı teslim edeceğiz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on altı model Seat Leon F R arkadaşlar. Aracımızın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Bu da aracımızın son hali. Yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak, e, Seat Leon F R'ın body kitini uyguladık. LLumar cam filmiyle aracımızı koruma altına aldık ve aynı zamanda, e, araca iç detaylı temizlik ve seramik kaplama uyguladık arkadaşlar. Bu da son hali.
<clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Body kitlerimizi aracımıza uyguladık. Ve tabii ki aracımız geldiğinde kılcal çiziklerimiz çok fazlaydı. Seramik kaplamamızı uyguladık arkadaşlar. Kaliperlerimizi kırmızıya boyadık. Camlarımıza LLumar A T R on beş cam filmlerimizi uyguladık. Spoilerımız burada gördüğünüz gibi. Arka difüzörümüz. Aracımız gerçekten çok farklı bir görünüm elde etti. Ve bunun yanında tabii ki aracımızın komple iç detaylı temizliğini A'dan Z'ye yaptık arkadaşlar. Tavanımız, tabanımız, koltuklarımız ve kapı döşemelerimiz. <clears throat> Aracı ilk günkü kondisyonuna geri döndürdük. Bakın gördüğünüz gibi. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese iyi işler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi müşterimize aracının hayırlı olmasını diliyoruz. Güzel bir şekilde. Birlik Oto'yu takipte kalın. LLumar Manisa'yı takipte kalın. Herkese iyi işler.